Kilo meselesini beden kitle indeksiyle takip edin diye yola çıktık.
Hı hı.
Ben de öyle yola çıktım 2000'li yılların başında.
Evet.
Ama gördük ki beden kitle indeksi bizi yanıltabiliyor. Örneğin 1.65 boyunda kas yüklü bir halterciyi beden kitle indeksine göre baktığınız zaman obez bulabiliyorsunuz. Çünkü kas yükünün getirdiği ağırlık ortalamada onu yüksek gösteriyor. Ya da 1.85 boyunda ama diyelim ki 75 kilo ağırlığında birisini kilolu, göbekli olduğu halde beden kitle indeksine baktığınız zaman 22-23 buluyorsunuz. 25'in altındasınız, gözünüz aydın diyorsunuz.
Evet.
Oysa karnın içinde kocaman bir yağlanma var.
Gizli bir yağlanma var.
Ve o yağ benimle konuşan kişileri üzen tanımımla çöp. Evinizdeki çöp kovası büyük veya küçük olması fark etmiyor. Yani o çöp kovası evinizde eğer boşaltmadan durursa o çöp kovası bir pislik yuvası haline geliyor. Bir enfeksiyon üretme, bir toksin üretme yuvası haline geliyor. Karnınızdaki gereksiz 2 kilo, 3 kilo fazla yağ bile aslında bir çöp kovasından farklı değil. Eviniz bedeninizdir.
Hı hı.
Bedeniniz de evinizdir. Evinizdeki çöp birikimine ne kadar çok hassasiyet gösteriyorsanız bedeninizdeki çöp birikimine de aynı hassasiyeti göstereceksiniz. İç yağı anlamanın en kolay yolu bel çevresini ölçmek.
Hı hı.
Bel çevresi gerçekten önemli ama çok uzun kişilerde, ince uzun kişilerde sadece bel çevresi bazen sınıfta bizi bırakabilir. Yani erkeklerde 85'i, kadınlarda 82 hatta, erkeklerde 95'i 92 hatta geçmesin.
Neye dikkat etmek gerekir? Evet.
Kadınlar 88'de, erkekler 98'de alarm versin diyoruz ama böyle bir durumda bazen yine yetersiz kalıyor. O zaman bel kalça oranına bakmamız lazım.
Hımm.
Bel kalça oranı burada daha akıllıca. Yani hem en geniş yerinden karnı ölçmek, beli ölçmek, sonra da kalçayı ölçmek.
Evet. Evet. Nasıl bir oran olmalı?
Bel kalça oranı erkeklerde daima 1'in altında, kadınlarda daima 0,8'in altında olmak zorunda. Kadınlar doğal olarak biraz daha kalça genişliğini erkeklere göre fazla olduğu için biraz daha aşağıda tutmak durumundasınız.
Tabii.
İdeali kadınların 0,7 ve 6, erkeklerin 0,8 ve 6.
Hı hı.
Dolayısıyla gizli şişmanlık aslında görünmeyen şişmanlık da diyebiliriz buna.
Evet.
Sinsi bir şişmanlıktır ve aynı metabolik hasarları yaratır.
Sinsi, doğru.
Yani metabolik üçlü dediğimiz trigliserit yüksekliği birincisi, ikincisi kandaki trigliseritle beraber de diğer yağlar, kan şekeri yüksekliği ikincisi ve üçüncüsü de karın içinde karaciğerde özellikle biriken yağların sonucu olarak size daha yorgun, daha kolay hastalanmaya eğilimli, daha bağışıklığı zayıf, hatta biraz daha kalp damar hastalığına, hatta kansere eğilimli birisi haline getirebilir.
Evet.
Bu nedenle gizli şişmanlık Gizli obezite son zamanlarda çok sık gündeme gelen bir konu haline geldi ve doğru da oldu.
Evet. Evet, aynen öyle. Peki şimdi bu şişmanlıkla ilgili konuşacak olursak ben çevremde de çok rastlıyorum. İğneyle zayıflayan insanlar var. İğneyle zayıflamak ne kadar doğru?
Kimin için olduğuna bağlı. Aslında iğneyle zayıflamak yanlış bir şey midir?
Hı hı.
Eğer siz obezseniz, hele hele morbid bir obezseniz ve hızlı bir şekilde kilo vermezseniz, uyku problemleriniz nedeniyle, hipertansiyon ataklarınız nedeniyle, kalp sorunlarınız nedeniyle tehdit altındaysanız, tabii ki bir hızlı zayıflama sürecinin içinde bariyatrik bir ameliyat yerine bu iğneyle zayıflama dediğimiz GLP-1 analogları diyoruz onlara.
Evet.
O GLP-1 analog ürünlerden birini kullanabilirsiniz ki artık onların haftalık olanlar da çıktı.
Tabii ama bu bir doktor tavsiyesiyledir, değil mi?
Tavsiyesi değil, doktor denetimi ve gözetiminde.
Doktorun gözetimindedir, değil mi? Tabii.
Doktor diyetisyen denetimi ve gözetiminde. Hatta büyütelim işi.
Tabii. Evet, bu böyle eczaneden gidip alayım, uygulayayım şekli de değildir.
Hayır, hayır, hayır. Tabii bunu firmalar çok fazla miktarda sosyal medyalarda, özellikle bu TikTok alanında çok fazla paylaştırdıkları için ben bunun arkasında bunları üreten firmaların olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ve biz çok akıllı bir şekilde Sağlık Bakanlığımız henüz bunlara izin vermedi. Bence de vermemeli.
Evet.
Eğer verirse de sadece heyet kararıyla satılmasına izin vermeli. Yani morbid obez kişilerin kullanabileceği, hatta morbid obez olmasa bile hadi obez kişilerin kullanabileceği en iyi ihtimalle bir iç hastalıkları uzmanının imzasıyla ve reçetesiyle verilebilecek bir sistem.
Değil mi?
Reçetesiz satışına kesinlikle izin vermemeli.
Evet.
Yani çünkü bunların orta ve uzun vadedeki yan etkileri henüz anlaşılmış değil. Mesela son zamanlarda çok enteresan yan etkiler ortaya çıkmaya başladı. Net ve açık değil ama bazı araştırmalar sadece pankreas iltihabı, sadece tiroid kanseri değil, intihar eğilimini arttırabildiğini, depresyona yol açabildiğini falan gösteren çalışmalar var.
Değil mi?
Bunun için burada sadece sosyetik veya sosyal heveslerle ben baklava dilimlerimi göstereceğim, kaslarımı göstereceğim, şekerim bana bu 3 kilo bile fazla geliyor deyip yemeden, içmeden
Evet. Evet, 3 kilo için bunu yapanlar var çünkü. 2 kilo için, 3 kilo için.
çekinmeyip, yani yeme, içme ve egzersizle ilgili yanlışlarını düzeltmeden bunları yapanların yanlış yolda olduğunu söyleyelim ve yapmamalarını tavsiye edelim.
Evet. Evet. Peki metformin hapı kilo verdirir mi?
Kim olduğunuza bağlı. İnsülin direncine bağlı bir kilo direnciniz varsa, yani kilo sorununuz var, kilo direnciniz var. Elinizden geleni yapıyorsunuz ama elinizden geleni yapmanıza rağmen arzu ettiğiniz hızla kilolarınızdan kurtulamıyorsanız insülin direncinin çözümünde metformin işe yarayabilir. Ama insülin direncinin çözümünde bana göre binlerce insülin direnci vakası izleyen bir hekim olarak söylüyorum.
Hı hı.
100 puan üzerinde metformin etkisi 20'yi geçmez.
Hı.
Geriye kalan 80'in 40'ı ne yediğiniz, 40'ı da ne yaptığınızdır. Yani yediğinize dikkat etmez. Egzersiz yaparak yaptığınızı çoğaltmazsanız, yani yediğinizi azaltıp yaptığınızı çoğaltmazsanız, lokmalarınızı azaltıp adımlarınızı çoğaltmazsanız o hapın, o iğneler gibi hiçbir işe yaramayacağından emin olun.
Yeni hayat mottolarımız bunlar. Evet.
Kesin.
Peki yağ yakan bir yağ var mıdır?
Ya böyle yağ yakan bir yağ lafı çok insanın kulağına hoş geliyor.
Hı hı.
Çok fazla kullandığı bir laf bu. Özellikle egzersiz hocalarının ve beslenme uzmanlarının yoktur. Ama yağ yakan bir yağ bilimsel olarak vardır ama pratikte yoktur.
Yoktur.
Nedir?
Nedir?
Bilimsel olarak süt ve süt ürünlerinde bulunan ve süt yağında bulunduğunu bildiğimiz konjüge linoleik asit dediğimiz bir madde var. CLA, konjüge linoleik asit. Ceyhan, Lüleburgaz, Ankara. Ceyhan, CLA.
CLA.
Tabii bu CLA'nın yağ yakmadaki etkisi Osman Hoca'ya sorarsanız %1-2'yi geçmez. Ama bunu ilaç firmaları, üretici supplement firmaları hemen CLA hapları yaptılar.
Bu derece.
Evet. Tüketicilere kutusu 1000 liradan, kutusu 750 liradan satmaya başladılar. Ben bunu alsam bir şey olur mu hocam? Olmaz, al.
Bir zararı var mıdır?
Zarar görmüyor. Hayır, görmezsiniz.
Evet, zarar görmeyiz.
Ama CLA ciddi bir fayda görmezsiniz.
Fayda konusunda.
Yani attığınız taş, ürküttüğünüz kurbağaya, cebinizden çıkan para cüzdanınızı zayıflatır, sizi zayıflatmaz.
Evet. Peki hocam, yeşil çay, kahve ya da sirke zayıflatır mı?
Bunların etkileri de aynı şekilde çok sınırlı. Yeşil çay tok tuttuğu için veya birazcık metabolizmayı hızlandırdığı için, kahve mide boşalmasını geciktirdiği ve tok tuttuğu için biraz işe yarayabilir.
Evet.
Ama biraz işe yarayabilir. Yani siz yediğinizi azaltıp yaptığınızı çoğaltma sürecine girmişseniz araya kahveyi, yeşil çayı koyun.
Evet.
O işin yemeğin üzerine koyduğunuz karabiberdir.
Evet.
Bir yemek karabiberle sizi doyurmaz.
Evet.
Bir yemek sizi üzerine eklediğiniz sirkeyle de sizi doyurmaz. Ama sirke ve karabiber o yemeğe nasıl bir lezzet katıyorsa bu sürece girdiğiniz zaman böyle ufak tefek hoşluklar yapmak zayıflama sürecinde sizin zayıflamayla ilgili keyfinizi arttırır.
Hı hı. Evet. Peki zayıflamak için hangi egzersiz diye soracak olursam kardiyo mu, direnç mi?
Bence karışımı, 4'e 1 oranı bizim tercihimiz. Yani 4 birim derseniz egzersize, bu 4 birim egzersiz, yani ben egzersiz yapacağım bugün, böyle 100-150 kalorilik bir hesap yapıyorum diyorsanız, işte onun 100 kalorini, 75 kalorisini kardiyodan, 25'ini dirençten harcayın.
Evet.
Ama zaten sadece kalori harcadığınız için kilo vermezsiniz. O egzersiz esnasında kas kullandığınız için insülin direncinizi de kırmış olursunuz.
Hı hı.
Kasınızın gösterdiği insülin direnci konusunda kasınızı çaresizliğe sürüklersiniz.
Evet. Evet.
Kas ister istemez direnmeyi bırakır, içine o şekeri, insülini alır, reseptörlerini açar ve siz o insülinin yediğinizi yağa dönüştürme sürecinde bloke edersiniz.
Evet.
Dolayısıyla ikisini kombine edin.
Evet.
Yani her egzersizi önce kardiyo, arkasından da kısa bir direnç egzersizi tamamlayın.
Kardiyoyla direnç egzersizi.